Şu an Marmaris Atatürk Meydanı'ndayız. Cumhuriyetimizin kuruluşunun doksan dokuzuncu yılı çelenk sunma törenindeyiz.
Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, değerli protokol üyeleri, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı töreninin doksan dokuzuncu yıl dönümü münasebetiyle toplanmış bulunuyoruz.
Bu yıl geçmiş yıllara göre çok daha fazla halktan katılım ve çok güzel bir resmi organizasyon var. Birazdan görüntüleri sizlerle paylaşacağız.
Program akışını arz ediyorum. Çelenklerin Atatürk anıtına sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması, Halk Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı Şehit Ahmet Benler İlkokulu Sevgi Çiçekleri Korosu'nun hazırladığı Cumhuriyet Şarkıları dinletisi, kapanış. Çelenklerin sunulması. Kaymakamlık makamı çelengini sunmak üzere Marmaris İlçe Kaymakamı Sayın Şevket Ertuğ Aksoy'a davetimi arz ederim. Garnizon Komutanlığı çelengini sunmak üzere İlçe Garnizon Komutanımız Tuğamiral Sayın İbrahim Kurtuluş Sevinç'e davetimi arz ederim.
Ahmet abi.
Belediye Başkanlığı çelengini sunmak üzere İlçe Belediye Başkanı Sayın Mehmet Oktay'a davetimi arz ederim. Sizleri Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşuna ve akabinde İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Tüm okullar rahat. Hazır ol. Bayrak, filama, al.
Dikkat!
Bırak kıtası. Tüfek. Omza. Selam. Dur. Dikkat.
Tüm okullar rahat.
Sizleri Halk Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı Şehit Ahmet Benler Sevgi Çiçekleri Korosu'nun hazırladığı Cumhuriyet şarkılarını dinlemeye davet ediyorum. Arz ederim.
Evet, törenimiz mini mini miniklerimizin konseriyle devam ediyor. Yarın bütün Marmaris halkını şehir stadında kutlanacak, geçit töreniyle kutlanacak Cumhuriyet Bayramı ana kutlamamıza bekliyoruz. Herkese iyi günler diliyoruz.